Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Arkadaşlar bu videomda size 3-6 ay arası bir bebek için eldiven nasıl yapılır bunu göstereceğim. Baştan sona kadar yapacağız eldivenimizi arkadaşlar. 3 numara şişim, ipim de lif ipi ama siz bebeğin yünü de kullanabilirsiniz. Eğer şişiniz 3 numaradan kalın olursa örgünüz de biraz daha büyük düşer arkadaşlar. 3 numara şiş ve ipim ince benim. O şekilde tam 3-6 ay arası bir bebek için eldivenimiz olacak. 32 tane ilmekle başlayacağız. Alt kısmını lastik öreceğiz. Daha sonra düz örgü yapacağız arkadaşlar. 0-3 ay yani yeni doğan bir bebek için yapmak istiyorsanız da 26 ilmek atacaksınız. 0-3 arası, 0-3 ay arası bir bebek için 26 ilmek, 3-6 ay arası bir bebek için yapacaksanız da 32 ilmek atacaksınız. Şimdi şöyle ben lastik kısmının birazını yaptım. Şimdi dediğim gibi şişim 3 numara, İpim de lif ipi gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok kalın bir ip değil. Ayrıca eldiveninizi şöyle küçük aparatlarla da süsleyebilirsiniz. Ya da işte bir kurdela olabilir. Boncuklar dikebilirsiniz arkadaşlar. Eldivenimiz bu. Yapımı da gayet basit. Şimdi dediğim gibi biz 3-6 ay arası bir bebek için yapacağız eldivenimizi. 32 tane ilmek attım arkadaşlar. 32 tane ilmek attım. 32 tane ilmek attıktan sonra 17-18 sıra lastik öreceğiz. 16, 17, 18 ne kadar isterseniz. Hatta isterseniz bu lastik kısmını daha da büyütüp şu şekilde yapıp ikiye de katlayabilirsiniz arkadaşlar. Lastik kısmı size ait. Ama dediğim gibi 16-17 sıra kadar lastik öreceğiz. Şimdi normal bildiğimiz lastik öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra yine de ben size göstereceğim. Ben genellikle ilk ilmeğimi boş alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde lastik öreceğiz. Şimdi bu sıramızı bitiriyoruz. Şimdi ön tarafı ördük. Arkada yine bir sıra daha lastik örelim arkadaşlar. Yine bir ters bir düz şeklinde.
Dediğim gibi bu lastik kısmını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hatta bayağı bir lastik örüp ikiye de katlayabilirsiniz. Şimdi bu sırayı da bitiriyoruz. Bir ters bir düz şeklinde. Şimdi 15 sıra lastiğimi ördüm ben arkadaşlar. Peki bunu nasıl sayacağım 15 sıra olduğunu? Arkadaşlar şu düzlerden sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 sıra lastiğimi ben yaptım. Şimdi lastiğimi yaptıktan sonra şu kısmını biraz genişletmek için arkadaşlar artırma yapacağız. Şimdi düz kısmına geçiyoruz. Artık lastik kısmı bitti. Peki o artırmaları nasıl yapacağız? Şimdi 3 ilmekte bir artırma yapacağız arkadaşlar. Artık düze geçtik. 3 tane düz örüyoruz. 3 ilmeğimizi düz ördük. Arkadaşlar isterseniz şunu, isterseniz şunu alabilirsiniz ama ben genellikle şunu alıyorum. Örüyorum. Ve bir tane ilmek artırmış oldum. Şu ilmeğimi saymıyorum arkadaşlar, kenarından aldığımızı. Şunları saymıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane örüyoruz. 1, 2, 3. Şimdi yine şuradan bir tane aldık. Bununla şu yanından aldığımızı örüyoruz. Onları saymıyoruz arkadaşlar. Yine 3 tane örüyoruz. 3. Yine şuradan bir tane aldık. Yine 3 tane örüyoruz. Şimdi benim artırmalarım ters örgüye denk geliyor ama diyelim ki sizinki düze geldi. O zaman nasıl yapacaksınız? Şuradakini alacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şunu alacaksınız. Şunu. Ama benimkiler dediğim gibi şimdi ters örgüye denk geldiği için buradan alıyorum. Sizinkiler olur da düz örneğe denk gelirse oradan alacaksınız. Şimdi yine 3 tane örüyorum.
3 tane örüyorum. Yine 3 tane örüyorum. 3 tane örüyorum. Evet. Şimdi ilk sıranın artırmasını yaptık. 3 ilmekte bir artırma yaptık arkadaşlar. Şimdi arka tarafı tamamen ters örgü öreceğiz. Burada artırma yapmıyoruz. Tamamen ters örgü örüyoruz arkadaşlar bu sırayı. Tamamen ters örgü bitiriyoruz. Şimdi arka tarafı tamamen ters örgü ördük. Tekrar ön tarafa geldik. Şimdi 4 ilmekte bir artıracağız arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Şimdi bakın düz tarafa denk geldik. Şuradan alıyorum. 3 ilmek oldu. 5 ilmek. Şimdi yine 4 tane örüyorum. 3, 4. Şimdi yine şuradakini alıyorum. Yine 4 ilmek örüyorum. Yine söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 4 tane ilmeği ördükten sonra kafamız karışmasın. Şimdi 4 tane ilmeğimizi ördükten sonra şu ilmeğin kenarından alıyoruz arkadaşlar. Bu ilmeği artık diğer örgüye dahil etmiyoruz.
Yani bunu da normal örüyoruz. Daha sonra 4 tane ilmek sayıyoruz. 2, 3 ve 4. Şimdi bu sırada yine dörder dörder artırıyoruz. Şimdi dörder dörder artırmamız da bitti. Arka tarafı yine ters olarak öreceğiz. Arka tarafı hiç artırma işlemi yapmıyoruz. Tamamen ters örgü. Buranın ters örgüsünü de bitiriyoruz. Şimdi arka tarafımızı tekrar bitirdik. Ön tarafa geldik. Gördüğünüz gibi örgümüz büyüdü arkadaşlar. Şimdi son olarak da 5 tane ilmek örüp bir tane artıracağız. 3, 4 ve 5. Bu artırmamızın sonu arkadaşlar. 5 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 5 tane örüp artırıyoruz. Bu sırayı da yine böyle arkadaşlar 5 tane örerek artırıyoruz. Şimdi beşer beşer artırmamızı da bitirdikten sonra arka tarafı yine ters örgü örüyoruz. Bu sıramızda ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Arkada sadece zaten ters örgü kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar artık artırmamız bitti. Normal düz örgü devam edeceğiz. Peki ne kadar öreceğiz düz örgüyü? Onu da söyleyeceğim hemen. Ön tarafımızı artık düz örüyoruz. Arka tarafımızda ters. Artırma işlemimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ilk artırmaya başladığımız sıradan sonra yine 15-16 sıra lastikten sonra artırmaya başladığımız şu kısımdan sonra arkadaşlar 15-16 sıra düz öreceğiz. Şuradan sonra sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an 6. sırayı yapıyorum.
Bura 6. sıra arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi 6'yı bitirdik. Buraya 7. sıra. Size de kolaylık olsun arkadaşlar. 7. sıra ters örgü. Burayı da ters örgü olarak bitireceğiz. 7'yi bitirdik. Şimdi 8. sıradayız arkadaşlar. Düz örüyoruz. 8. sıra. Burayı da bitirelim. 8 bitti. Şimdi 9. sıramızdayız arkadaşlar. Ters örgü örüyoruz. 9. sıramızda ters örgümüzü bitiriyoruz. 10. sıramızdayız. Düz örüyoruz arkadaşlar. Burayı da bitiriyoruz. Şimdi 15. ve son sıramı yapıyorum. Ters örgü. Bunu bittikten sonra kesme işlemine başlayacağız. Şimdi geldik kesme işlemine arkadaşlar. 3 tane ilmeğimizi örüyoruz. Biraz önce 3 tane de bir artırmıştık ya. Şimdi 3 tane de bir kesiyoruz. Şöyle. 1, 2, 3 tane ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane ilmeğimizi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Ön taraftan kesiyoruz. 3 tane örüyoruz. Şöyle kesiyoruz.
Şöyle. Şimdi 3 tane de bir kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane de bir kestikten sonra arka tarafı yine ters örgü olarak öreceğiz. Arka tarafta sadece ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Kesme işlemimiz falan yok. Tamamen ters örgü örüyoruz arkayı ve bitiriyoruz. Şimdi yine düz tarafına geldik. Bu sefer 2 ilmek örüp kesiyoruz arkadaşlar. 2 ilmek ördük. Şöyle yine ön taraftan kesiyoruz. 2 ilmek örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. 2 ör, kes, 2 ör, kes arkadaşlar. Şimdi 2 örüp kestikten sonra arka tarafı yine ters örgü yapıyoruz. Şimdi yine ön tarafa geldik. Bu sefer arkadaşlar bir tane örüp bir tane kesiyoruz. Bir tane ör, bir tane kes. Burayı da böyle bitiriyoruz. Yine arka tarafı ters örüyoruz. İlmeklerimiz de zaten fazlasıyla azaldı arkadaşlar. Son kesme işlemimizi yapacağız. Şimdi son kesme sıramız arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı azaldı ilmeklerimiz. Şimdi ilk ilmeğimi alıyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimi kesiyorum. Bunda artık örme yok, sadece kesme var arkadaşlar. Sonra sıradaki iki ilmeğimi beraber kesiyorum. Sonra sıradakini kesiyorum.
Böyle son kesme işlemimizi yapıyoruz. Son iki ilmeğimi de kestim. Ve kesme işlemim bitti arkadaşlar. Bu kadar. Son bir sıra ters örgü öreceğiz ve eldivenimizi bitireceğiz. Eldivenimizin örme işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi dikiş işlemine geçelim. Şimdi arkadaşlar örme işlemimiz bitti. İpimi kopardım. Bir tane iğne taktım ipime. Şimdi şu kısımdan ilmekleri sırayla iğneye geçireceğim. Şimdi ilmeklerimi iğneye geçirdim. Şöyle çekeceğim arkadaşlar biraz büzüşsün diye. Eldivenimi de ters çevireceğim. Şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi eldiveninizi istediğiniz her şekilde süsleyebilirsiniz. Pullarla, boncuklarla, kurdelayla.
Biz şimdi pembeyle yaptık ama tabii ki mavi, beyaz, sarı ile yapıp erkek çocuklar için de kullanabilirsiniz. Yani pembeyle yaptık diye bu eldiven kız çocuklar için geçerli değil arkadaşlar. Şuradaki ipleri şöyle bir kere bağlıyoruz. Evet, eldivenimiz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eldivenimiz bitti. Ben şöyle son bir çiçek diktim üstüne ama dediğim gibi siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.